Almanya'nın hemen ardından gelmektedir. Ee, yine e, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde, yani yirmi sekiz ülke içerisinde baktığımız zaman Fransa özellikle e, büyükbaş hayvancılıkta, e, tahıllarda e, Avrupa Birliği'nin aslında en önemli ihracatçı ülkesi diyebiliriz. Özellikle Rusya ve Ukrayna savaşının da etkisiyle tahıl ticaretinde önemli bir ivme kazanmış bir ülkedir. Yine e, diğer yandan e, tereyağı, peynir, e, somon balığı gibi ürünlerde de Avrupa'nın ikinci büyük ülkesi e, diyebiliriz. Son olarak gıda sanayinden e, bahsedecek olursak, e, gıda sanayinde de e, geçen yıllarda Almanya'nın hemen ardından gelmektedir. Ee, yine e, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde, yani yirmi sekiz ülke içerisinde baktığımız zaman Fransa özellikle e, büyükbaş hayvancılıkta, e, tahıllarda e, Avrupa Birliği'nin aslında en önemli ihracatçı ülkesi diyebiliriz. Özellikle Rusya ve Ukrayna savaşının da etkisiyle tahıl ticaretinde önemli bir ivme kazanmış bir ülkedir. Yine e, diğer yandan e, tereyağı, peynir, e, somon balığı gibi ürünlerde de Avrupa'nın ikinci büyük ülkesi e, diyebiliriz. Son olarak gıda sanayinden e, bahsedecek olursak, e, gıda sanayinde de e, geçen yıllarda